Ben pes etmem. Öğretmenim ben, saksı değilim. Geçin çabuk sıraya. Şu topa sırayla vurun. Gol atamayan sıfır alır.
Tamam öğretmenim.
Evet, hadi bakalım elmas kafa. Vur artık şu topa.
Tamam öğretmenim. Topun başında Cristiano Elmas Kafo. Elmas Kafa vurdu ve gol! İşte bu gol!
Aferin, sıradaki.
Gol işte bu, attım.
Sana da aferin.
Vuruyorum öğretmenim.
Vursana evladım.
Öğretmenim vurdum zaten.
Bir daha vur.
Tamam öğretmenim.
Hayır, gri madde sıfır.
Vuruyorum. Geliyorum. İşte bu gol! Gol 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 gol!
Aferin sana 10. Ve artık sonuncu kişi 4 gol. İnşallah gol atamazsın da sıfır veririm.
Lan şimdi sorarım sana.
Aa!
İşte bu gol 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 gol.
0 4.